Evet, Vitor Pereira gelecek sezon Fenerbahçe'de kalmak istiyorum diyor.
Herkes ister.
Evet.
Ama kalır yani. Şampiyon olamasa bir defa zaten kesin gitti de.
Gitti, evet.
Yok, imkansız kalamaz.
Şampiyon olursa da %70 gitti. Ne diyorsun Apo?
Ben şampiyon, bütün Fenerbahçeliler de dahil şampiyonluktan ümidi kesmişken buradan bir şampiyonluk elde edebilirse seneye de devam edeceğini düşünüyorum. Ama şampiyonluk giderse büyük ihtimalle Vitor da gider diye düşünüyorum.
Sinan abi.
Aynı fikirdeyim. Ben şampiyon olursa da kalacağını pek düşünmüyorum. Tutacaklarını zannetmiyorum. Bir hata olacağını düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki sezon aynı böyle bir lig olmaz. Şimdi bakıyorsun bir Galatasaray devrede yok. Bir Trabzon devrede yok. Önümüzdeki sezon için. Yani tamamıyla rakibi şu an tek Beşiktaş'tı. Dolayısıyla çok kolay bir lig olmayacak önümüzdeki sezon. Ben şampiyon olamazsa zaten gidecek ama şampiyon olursa da ben tutacaklarını zannetmiyorum. Ertem tutacaklarını zannetmiyorum. Çünkü zaten önemli bir futbolcu değişimi de olacak. Yani bu son maçlarda belki biraz iyi oynuyor olabilirler yani. Belki şampiyon olacak buradan Fenerbahçe ama bu yanıltmasın. Bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'nde bu hücum hattıyla falan hiçbir şey falan yapamaz. Kendilerini kandırmasınlar.
Kesin.
Onun için
Şampiyon olursa Fenerbahçe transfer yapar ama yani.
şampiyon ama peki yaptı ama yollaması lazım.
Yani yapar yani. Yapar.
Elinde çok yüksek maliyetli oyuncular var. Onun için.
Muhakkak Sinancığım, ama yani bu bir fedakarlık yapacaksın.
Ama
Şampiyon olmursan kadronu güçlendirirsin yani.
burada bir şimdi bu olmamış çocuğa don biçmek gibi bir şey oluyor Ertem.
Oyuncu alırsın.
Yani kalkıp da devam eder mi etmez mi falan gibi. Şu anki duruma baktığın zaman şu iki maça çok iyi oynayan bir Fenerbahçe var. Yani Konya maçı ve bu maç belki Türkiye Kupası'nı alacak. Belki şampiyon olacak. O zaman bilmiyor ama bu ülkede 3 tane kupa almış gencecik bir antrenörü yolladılar.
Belli olmaz. Türkiye Kupası'nı Galatasaray almak
Hayır.
Ya şimdi
zorundadır.
Bak bu ülkede 3 tane kupa almış adamı yolladılar. Kendi evlatlarını. Yani onun için burada bilinmez.
Yok, Pereira kalamaz.
Burada ben zannetmiyorum. Her halükarda yollanacağını düşünüyorum ben Pereira'nın.
Ben de aynı kanaatteyim. Pereira hayatta önümüzdeki sene kalmaz.
Şu kalan maçlar,
Şimdiden.
siz böyle dedikçe inadına kalır yani.
Hami Hoca'nın var mı basın toplantısı?
Siz böyle hele sen Rasim, hele sen, hele sen.
Oo, ikinci olacak ha? İkinci olacak.
Hayır, şampiyon olursa diyorum.
Fenerbahçe şampiyonluğu kaybedecek.
Hele sırf sana o tavuk kıyafetini giydirmek için Pereira'yı kovmayız.
Ya imkanı var mı? Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bak Pereira'yı kovmayız. Sırf Rasim'e tavuk kıyafeti giydirmek için şampiyon olursak Pereira'yla devam ederiz.
Bak bak bak. Sevgili Durmaz. Sevgili Durmaz bir dur.
<laughs> Durmaz bir dur.
Bir, sana göre Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali yüzde kaç?
Fenerbahçe
Ne?
ben
Yüzde?
Yüzde kaç?
söylüyorum.
%31.8.
İşte ya.
Hoca öyle söylüyor.
<laughs>
Ben hala Beşiktaş'ın çok avantajlı olduğunu ben de görüyorum.
Ya adam net ya.
%68
Ben
Şuna bak ya.
Beşiktaş.
%60 Beşiktaş, %40 Fenerbahçe diyorum. Yine Beşiktaş avantajda görüyorum hala. Çok büyük bir avantajı var.
Bütün istatistikler %68 der.
Hani bir beraberlik daha şeyi var. Nedir o?
Hakkı var.
Hakkı var. Ha kalkar birine mağlup olur mu onu bilmem. Kaldı ki Fenerbahçe Beşiktaş birine mağlup olduğu an 3 maçını kazandı an Fenerbahçe'nin 4'te 4 yapması lazım.
Trabzon'un ama hiç şeyi yok. Tabii.
Şimdi ben
Onun için Beşiktaş hala çok avantajlı.
Yani Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimali yok.
Fenerbahçe'nin
Dünkü Cenk'in golü, bak dünkü Cenk'in golü 3-3'lük gol çok önemli bir gol.
O Cenk aynen kurtardı.
Beşiktaş'ın kalan maçlarına baktığımız zaman Beşiktaş'ın en kolay maçlar, en kolay
Bir puandan çok daha fazlasıydı o gol. Eğer mağlup olsaydı.
Beşiktaş burada bana göre
maç Galatasaray maçı gibi gözüküyordu.
Evet, aynen öyle.
Lakin Galatasaray şu anda Avrupa potasında, yani Avrupa'ya gitmek için kazanmak zorunda. Osmanlıspor Avrupa Kupası'na katılmak istiyor, kazanmak zorunda.
Galatasaray Avrupa'ya katılabiliyor mu önümüzdeki sene?
Kayserispor alt sıralardan kurtulma mücadelesi veriyor. Konyaspor'un üçüncülüğü garanti. Konyaspor şu anda en rahatı.
fark etmez.
Beşiktaş'ın maçları gerçekten çok zor gibi gözüküyor.
Ertem,
Fenerbahçe Gaziantepspor içeride, Başakşehir deplasman, Gençler Birliği içeride, Sivasspor deplasman.
şimdi bak.
Fenerbahçe'nin bir maçı var burada zor.
Dün akşam ne dedik seninle beraber? Fenerbahçe hiçbir maçı kaybetmezse şampiyon olabilir dedim.
Evet.
Çünkü Beşiktaş takılacak dedim. Ama bu Fenerbahçe takılmayacak anlamda değil. Hemen bunu farklı hemen algılamışlar. Değil. Ben Beşiktaş'ın takılabileceğini. Mesela bugünkü Galatasaray'dan benim gözüm korktu. Şimdi burada daha önce konuştuk, Galatasaray Beşiktaş maçı işte yumuşak geçer. Geçmez.
Hiç korkmasın, hiç gözü korkmasın.
Geçmeyecek. Beraberiz burada, göreceğiz.
Sinancığım bak sen iyi bir Beşiktaşlısın.
Maça bakacağız.
Bak bu kardeşini dinle, hiç korkma, rahat ol.
Bekle. O zaman Beşiktaş şampiyon olur.
Rahat ol.
Ben o maçtan çok korkuyorum.
Rahat ol.
Bir.
Rahat ol.
Bak bir dakika. Ben Galatasaray'ı
O maçtan hiç korkma. Eğer o maça bağlıyorsan şampiyonsun zaten. O maça bağlama.
bir dakika. Ben Galatasaray <laughs> bak.
Bence Konya ve Osmanlı maçlarından kork.
Şu örneğe bakıyorum ben. Şu örneğe veriyorum. Fenerbahçe'nin biraz daha kolay gibi geliyor, ben maçlarına bakıyorum. Kolay gibi görünüyor.
Başakşehir hariç 3 maçında kazanır.
Çünkü neden kolay gibi? Bir tane zor görüyorum ben Fenerbahçe.
Ben de bir tane görüyorum.
Başak.
Başakşehir evet.
Zor görüyorum ama bilmiyorum, bakarız.
Evet.
O hafta gelsin. Ama burada Beşiktaş'ın bir zorlu bir Konyaspor deplasmanı olarak görüyorum. Bir Galatasaray deplasmanı olarak görüyorum. Osmanlı'yı içeride çok bilmiyorum, zor olarak görmüyorum. Osmanlı yani ben yok.
En zor takım vallahi.
Ben Osmanlı'yı geçeceğini düşünüyorum Beşiktaş'ın.
Bak Kayseri maçı da zor geçer. Ben sana söyleyeyim.
Ama ben Beşiktaş takılacak, Fenerbahçe hiç takılmaz derken, şampiyon olur derken ama Fenerbahçe takılmayacak anlamında gelmez.
Kolay maç olmaz.
Onun için yine yüzdeye vuruyorum ben. Yine %70'lerde 80'lerde Beşiktaş'ın.
Mesela Sivas son maça nasıl çıkacak?
Bir dakika.
Düşmüş mü çıkacak? Nasıl çıkacak? Ya da değil mi?
Tabii işte ama buradaki özet Beşiktaş gönül ister ki takılmasın ama muhtemelen bir yerde takılacağını düşünüyorum.
Yani Sivas son maça nasıl çıkacak?
Fenerbahçe hiç takılmazsa neden diyorum bak. Hiç takılmazsa avarajla şampiyon olabilir.
Ama Beşiktaş işte bak Fener hiç takılmazsa Beşiktaş'ın mağlup olması lazım.
İşte diyorum ya.
Bir beraberlik bile Beşiktaş'a yeter yani.
Değil.
Üçünü kazanıp bir berabere kalırsa.
Mağlubiyet diyorum ben. Ben de mağlubiyet korkuyorum ben. Bir yerden Allah inşallah ağzıma aman biber süreyim diyeyim ama Fenerbahçe şu avantajı var.
Ha mağlubiyet.
İçeride oynuyor iki tane iyi maçını ve Sivas durumu ne olacak? Durumu sıkıntı. Sivas belki o zaman düşmeyi kesinleşebilir.
Evet.
Bilemeyiz.
Evet.
Öyle bir görüntü var Sivas'ın.
Evet. Ya da son maç 3 puana kurtarıyor olabilir.
Yani o ayrı.
O maç ateşten gömlek olur.
Ama özetlersen burada <clears throat> at başı gidiyor bu iş.
Bilemiyoruz.
4'te 4 yapan 4'te 4 yaparsa Beşiktaş.
Beşiktaş.
Şimdi bak.
Beşiktaş ilk yarıda dördünde yendi.
Ertem Beşiktaş'ın
Ya Beşiktaş 3-3-3.
Kayseri'yi, Galatasaray'ı, Osmanlı, Konya'yı.
şimdi Beşiktaş kendi göbeğini kendi kesiyor.
Beşiktaş 3'te 3 yapıp bir berabere kalırsa şampiyon olur.
Al. Al. Al gitsin. Şimdi Beşiktaş al kardeşim bitsin iş.
10 puan Beşiktaş şampiyon yapıyor. Ne?
Değil mi? Hepsini al Beşiktaş bitsin.
Ama abi işte alamıyorsun abi Sinan.
Hayır hayır aldın.
<laughs>
Ama Fenerbahçe'nin öyle bir şansı yok.
Fenerbahçe'nin ama Konya'ya giderken öyle bir şansı vardı biliyor musun? Kasımpaşa'ya yenildiniz.
Tabii.
Fenerbahçe kalan maçlarını kazansa şampiyondu değil mi hocam?
Şuraya geliyorum. Hayır işte değişti o. Şimdi bak şu şansı var.
Şimdi değişti işte. Şimdi işte değişti.
Şimdi Beşiktaş'ın şu şansı var.
Bütün maçları alamıyorsun yani.
Ben göbeğimi kendim keserim. Şimdi Fenerbahçe ne yapıyor? Beşiktaş'ın kaybetmesini bekliyor. Ama Beşiktaş Fenerbahçe'nin kaybetmesini beklemiyor.
Şimdi değil. Şimdi değil.
Değil mi? Al hepsini bitsin iş.
Ama mesela işte değil. Ama Konya maçından önce bekliyordu. Beşiktaş bekliyordu.
Al hepsini bitsin iş. Ama zor görünüyor. Ben iki takımda takılacağını düşünüyorum.
Ben
6 hafta önce söyledim. İki takım 8'er 9'ar puan kaybetti o zamandan beri. Yine söylüyorum. Fenerbahçe'de takılacak, Beşiktaş'ta takılacak.
Fenerbahçe takılırsam ben bir tek Başakşehir maçında takılır diye tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Diğer 3 maçı geçer diye düşünüyorum.
Dün
Bak futbol mantığımla.
Başakşehir'e takılır.
Futbol mantığımla.
akşam sen seyrettin. Şunu söylemek istedim ben, anlamadılar abi.
Evet. Futbol mantığımla.
İşte Beşiktaşlar diyor ki Fenerbahçe'yi niye işte takılmazsa şampiyon olur? Evet, çünkü ben Beşiktaş'ın takılacağını söylüyorum ama bu Fenerbahçe takılmayacak anlamında değil.
Ben işte Evet.
Çünkü avarajı olduğu için.
Ben Fenerbahçe'nin puan kaybı yaşarsa sadece Başakşehir maçında yaşayacağını düşünüyorum.
Avarajından. Hocam sence takılma olacak mı?
Ama Beşiktaş'ın inanın bak son Konya deplasmanı ve Osmanlı maçı
Yapma abi, Konya garantiledi ya.
ne yapacak? Maçı mı verecek?
Ya psikolojiktir.
Fark etmez.
Bak şimdi sevgili, ben bir de ben
Ya maçı mı verir?
Takılma var mı?
Yapma ya.
matematik.
Takılma var mı?
Bu ne demek ya?
Şimdi bak sevgili Ertem, buradakiler futbolu yorumlayabilir ama bakın matematik bilimi.
Konya garantiledi diyor ya. Konya garantiledi diyor. Lafa bak ya.
Şimdi bakın Galatasaray Fenerbahçe'yi yenerse Türkiye Kupası'nda zaten UEFA'ya gidiyor. Ki gidebiliyor mu bir dakika sene, o da yasak mı?
Hayır.
Gidemiyor mu? Onu da tam emin değiliz.
Hayır, seneye gidemiyor canım.
Ha cezası bitiyor.
Seneye gidemiyorsa, cezası varsa zaten Galatasaray'ı geç.
Cezası bitiyor.
Şimdi Beşiktaş Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kesin gidecekler.
Cezası bitiyor.
Biri doğrudan, öbürü de ya şey oynayacak ya da sınırda galiba, değil mi? Fenerbahçe Ligi.
Ön eleme bitiyor.
Şimdi bakın. Sonra da 4 takım UEFA'ya gidecek. Doğru mu Ertem?
Evet.
Torku Konya kesinleşti. Medipol Başakşehir. Galatasaray yok. Osmanlı, hatta Akhisar da gidecek.
Galatasaray nasıl yok ya?
Hayır, Galatasaray gitmeyince yerine birine devretmeyecek mi? 4 takım gidecek. Galatasaray yok.
Anlatabiliyor muyum?
Galatasaray cezası dolayısıyla.
He, ceza dolayısıyla
Ama sırasını savacak.
Ama
gidemeyecek.
Sırasını
cezasını sayacak.
Şuna bak, şuna benziyor.
Eğer hak elde edemezse 2 sene gitmeyecek Avrupa'ya.
Hayır, hayır anlatamıyorsun. Galatasaray 6. bile olsa, 5. bile olsa hak elde ediyor.
Tamam.
Tamam. İlk 2, sonraki 4. Çünkü Türkiye Kupası Fenerbahçe alsa bir şey değişmez. Artı finalistler de gidemiyor artık. Türkiye Kupası'nın bir şeyi yok. 1, 2 gidiyor Şampiyonlar Ligi'ne. 3, 4, 5, 6 şeye gidecek. Hatta bana göre 7 gidecek. Çünkü Galatasaray gidemiyor. Yerine arkada. Bu sene kimlerin nereye gideceği belli. Bir tek Kasımpaşa ile Akhisar arasında kim gider yarışması olur. Torku Konya kesin. Başakşehir kesin. Osmanlıspor kesin.
6. gidemiyor ama onu belirtelim. 6. gidemiyor.
Ama şey mi? O zaman 3 takım mı gidecek?
Evet, 6. gidemiyor.
Bir dakika. Galatasaray olmazsa, mesela örnek veriyorum, Galatasaray ikinci oldu. Ama Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitti. Nasıl oldu? Çünkü Fenerbahçe'nin o sene cezası vardı.
6. gidemiyor.
Şimdi Galatasaray diyelim Ertem 5. oldu. Teorik olarak UEFA'ya gitmeye hak kazanıyor mu? Kazanıyor. Ama cezası var, gidemiyor. O zaman 6.ya devrolur.
5. nasıl olacak? Galatasaray 5. nasıl olacak? Zor ya.
Hadi diyelim oldu.
Beşiktaş'ın 5 kere 5.
Torku Konya.
olması için Beşiktaş'ı da yenmesi lazım.
He. Şimdi buradaki mesele, şimdi Ertem şu çok önemli.
Falan filan. Oo.
UEFA'ya 4 takımımız mı gidiyor, 3 takımımız mı gidiyor? 4.
Bir Türkiye Kupası şampiyonu gidiyor.
Heh.
2 UEFA Avrupa Ligi.
Bak, bir Türkiye Kupası şampiyonu artı sıralamada 2'den sonra 3 kişi.
Evet.
3, 4, 5.
Evet. Evet.
Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe ya da Beşiktaş olursa 6 da gidiyor demektir. Bak 7'ye kadar bu sene yolu var.
Hayır. Hayır, bir tane fazla söyledin.
Bak 2 artı 4 6 takım göndermiyor muyuz kardeşim?
İki tane.
2 tane Şampiyonlar Ligi.
Hayır.
4 tane UEFA.
3-4 Avrupa Ligi'ne gidiyor. 3-4 Avrupa Ligi'ne gidiyor.
3 Avrupa Ligi, evet.
3-4.
Fenerbahçe şampiyon olursa Türkiye Kupası'nda 5.
Sen bana şunu söyle matematik bilim açısından.
lig. Bak, Fenerbahçe Türkiye Kupası'nda şampiyon olursa nasıl?
Önümüzdeki sene Avrupa Ligi'ne kaç takım gidiyor? 4 mü 3 mü?
Bak 1-2 Şampiyonlar Ligi.
Tamam, o kesin.
3-4 UEFA Avrupa Ligi. Fenerbahçe şampiyon olursa UEFA Avrupa Ligi'ne, evet.
5. de gidiyor. O zaman bir dakika. O Avrupa Ligi'ne 3 takımı gidiyor.
Ligden 3. ve 4. gidiyor bak. Ligden 3. ve 4. de gidiyor.
Sevgili Ertem, Avrupa Ligi'ne 3 takım mı gönderiyoruz biz? 3 mü 4 mü? Sen 4 dersen 3 ise o zaman dediğim geçer.
Evet abi, onu anlatıyorum.
3, 4, 5 gider. 3, 4, 5.
Deminden beri onu söylüyorum. Ligden 3 ve 4.
3, 4, 5 giderse de
gidiyor.
3-4.
Konya,
Bir de kupa şampiyonu gidiyor.
Başakşehir, Osmanlı. Kupa şampiyonu Galatasaray gidemeyeceğine göre, Fenerbahçe'de olsa bile zaten ilk ikide olduğuna göre 3, 4, 5 önümüzdeki sene gidecek. Bu da abi zaten belli.
3-4-5
Osmanlı,
Galatasaray
gitmiyor abi ya.
Başakşehir, Konya, bitti bu iş.
5. olursa
Onun için bakın Başakşehir'in de Ha Başakşehir onuruyla mücadele eder.
3-4. 3.
Fenerbahçe'yi bir şeyler yapar onu bilmem.
Kardeşim. 3, üçüncüyle dördüncü gidecek UEFA'ya
Burada
3, 4, 5 de
ya.
takılma olur mu?
5 değil kardeşim.
Bu sene 5. de gidiyor.
Galatasaray üçüncü ya da Galatasaray üçüncü ya da
Gidemediği için
Rasim.
dördüncü olursa beşinci gidecek.
Rasim sana bir şey soruyorum.
Galatasaray nereden olacak üçüncü, dördüncü?
Burada takılma olur mu?
hayır 5. de
Tabii
Ona net cevap ver.
gidiyor. Türkiye Kupası'na gidiyor.
3-4 gidiyor.
Ha söyle.
Bana net cevap ver. Burada takılma olur mu?
Beşiktaş şampiyon.
Beşiktaş'a. Apocuğum burada takılma olur mu?
Hiçbir tartışması yok.
Olur.
Olur mu takılma?
Olur tabii olur. Olur.
Kim takılacak?
İkisi de bak Fener söylüyorum, Fenerbahçe'nin Başakşehir'e takılma ihtimali var. Beşiktaş'ın ise Osmanlı ya da Konya ya takılma ihtimali var.
Osmanlı'ya takılmaz.
Ben de iki takımda takılacağını,
Osmanlı ve Konya maçlarını zor buluyorum. Beşiktaş, ben Fener'in nispeten maçlarının daha yumuşak takımlarla olduğunu düşünüyorum.
iki takımda takılacak.
Olabilir. İkisi de takılmayabilir.
İki takımda katılacak.
İkisi de takılmıyor. İkisi de 4'te 4 yapıp Beşiktaş şampiyon olabilir.
İki takım da birer kez takılırsa Beşiktaş şampiyon olur.
Beyler bana göre Beşiktaş'ın daha fazla takılma ihtimali var fikstür zorluğundan.
Evet.
Aa hocamdan yine komplo teorileri geliyor.
Çünkü niye? Bakın. Beşiktaş'ın oynadığı içerideki Galatasaray maçı asla kolay.
Hocam Kayseri kesin. Yendi bitti 3. Galatasaray kesin 3.
Öyle bir şey yok abi, öyle bir şey yok. Öyle Kayseri yendi bitti yok.
Galatasaray kesin 3 diyor ya. Bu nasıl Galatasaraylı
Ya
Galatasaray kesin 3 diyemezsin.
ya?
Galatasaray'ın hali ortada ya.
Bu Galatasaraylı ya.
Galatasaray'ın hali
Asla
Sen nasıl Galatasaraylısın ya?
ortada.
asla maçlar kolay maçlar değil.
Utanıyor Galatasaraylılar senden, biliyor musun?
Bekleyip göreceğiz.
Galatasaray'ın hali ortada.
Boş konuşuyoruz.
Vallahi utanıyordur Galatasaraylılar senden ya.
Hayır.
Evet, programın sonuna geldik.
Galatasaray kesin garanti mağlubuz diyor.
Galatasaraylılar eğer
Sona geldik.
Sen hiç böyle bir Galatasaraylı duydun mu ya?
Fenerbahçe şampiyon yapılırsa o kulübü basar.
Vay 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 vay. Şuraya bak neler diyor Ertem, duymuyorsun, işine gelmiyor değil mi?
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum. Ne diyebilirim?
Ya bir Galatasaraylı böyle der mi ya?
Fenerbahçe'yi şampiyon yapma planı devrede, buna Galatasaraylılar bundan memnun
Yok öyle bir şey.
Bak bak bak
değil.
Rasim bırak şimdi.
Allah aşkına ya.
Son 4 haftaya gelirken boş ver böyle şey.
Neler diyor. Galatasaray Beşiktaş maçında diyor.
<laughs> Yok.
Galatasaray kesin mağlup diyor. Bir
Yalnız Ertem.
Öyle bir şey olur mu?
Galatasaraylı böyle der mi ya?
Yalnız Ertem.
Galatasaray Avrupa Kupalarına katılmak istiyor ya.
Fikstürü şey yapalım.
Dur hocam.
Bu sene 3-4-5 gidiyor şeye.
Abi 3.
3-4-5.
ve 4. gidiyor.
Peki 5. de hadi al diyecek.
5. nasıl 5.
<laughs>
nerede? Bir de Türkiye Kupası şampiyonu gidiyor.
Türkiye Kupası şampiyonu Fenerbahçe olursa
Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı alırsa 5.
5. gider.
gidiyor Rasim'ciğim.
He tamam
Ya da
Ya anlatamıyorum onu.
zaten öyle.
Galatasaray 3. ya da 4. olursa 5. gidiyor gidemediği için.
Galatasaray alırsa da 5. gidecek. Her halükarda bir matematik bilimi. Galatasaray alırsa gidebiliyor mu? Gidemiyor.
Evet.
Fenerbahçe 3, 4, 5. Osmanlı Spor Avrupa Ligi'nde hayırlı olsun.
Evet.
Sen yesene macununu.
Yarın akşam saat 23'te tekrar birlikte olacağız sevgili seyirciler.
Macunu mu yiyeyim
Ye.
Sinan
başka bir şey mi yiyeyim?
Sen macununu yesene oğlum.
abi selam var mı? Sinan Pasta. Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Bugün sinirliyim.
Sevgili seyirciler, Sinan Engin'e, Rasim Ozan Kütahyalı, Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar'a çok teşekkür ediyorum.
Bugün nesine selam veriyorsun ya? Mahvolduk Türk futbolu. Afrika'ya döndük.
İyi geceler diliyoruz.
Allah Allah.
Hoşçakalın.
Sen kardeşim yedin mi?